Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün şehirler arasında veya herhangi bir yerde D C şarjla aracınızı şarj ederken bu şarjı nasıl verimli olarak kullanabileceğinizi size göstereceğim. Bu sayede hem aracınızı daha ekonomik şarj edeceksiniz arkadaşlar, hem de vakitten tasarruf edeceksiniz.
Arkadaşlar yüzde seksenden yüzde yüze e, bataryamızı şarj ederken normalden biraz yavaş şarj oluyor. E, şimdi bunu hep birlikte görelim. Normalde kırk beş kilowatt seviyelerinde şarj olurken yüzde seksenden yüzde yüze nasıl bir e, şarj profili izleyecek göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an yüzde doksan beş seviyesine geldi. yüzde doksan beşe gelene kadar full şarj, e, şarj oldu arkadaşlar. Full kapasite olarak şarj oldu ama yüzde doksan beşten sonra yavaştan hız azalmaya başladı. otuz sekiz kilowatt civarında. Yani normalde yüzde seksenden yüzde doksan beşe çok kısa bir sürede şarj oldu ama yüzde doksan beşten yüzde yüze gitmek için yirmi dakika olduğunu söylüyor. Şu an yavaş yavaştan yani kapasite düşüyor arkadaşlar. Bu sebeple aslında e, arabayı yüzde doksan beşe kadar D C şarjlarda şarj etmek daha mantıklı arkadaşlar. Çünkü bütün şarj üniteleri dakika başına para alıyor.
yüzde seksen ile yüzde doksan beş arasındaki süreyle yüzde doksan beş ile yüzde yüz arasındaki süre aynı arkadaşlar. Bu sebeple yüzde doksan beşe kadar yapıp bitirmek daha mantıklı ve daha ekonomik oluyor. Sadece
evinizde yaptığınız şarjda A C şarjda mantıklı olabilir. Şu an yavaştan kapasite azalıyor. Birazdan daha da düşecek sanırım.
yüzde doksan sekiz seviyelerine geldi arkadaşlar. yüzde doksan beşten yüzde doksan sekize kadar, e, yirmi beş kilowattlara kadar düştü. Şimdi daha da düşecek. Gitgide artık böyle beş kilowatt, üç kilowatt civarına düşüp şarjı tamamlayacak arkadaşlar. Yani yüzde doksan sekiz, aslında yüzde doksan beşten sonrasını beklemek çok mantıklı değil arkadaşlar D C şarjda. Zaten gidebileceğiniz maksimum kapasite, yani yüzde beş şarjla yirmi otuz kilometre gidebiliyorsunuz maksimum. O yüzden çok beklemek mantıklı değil. Optimum performansta yüzde doksan beş, yüzde doksan beşe kadar şarj etmek mantıklı arkadaşlar. Hem vakit açısından hem, e, ekonomi açısından yüzde doksan beşe kadar şarj mantıklı.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.